Merhabalar sevgili izleyiciler. Yepyeni bir fotosentezde yine sizlerle birlikteyiz. Bendeniz Erdem Uygan, meşhur kara bıçağımla yine fotoğrafları sizler için doğrayacağım sevgili izleyiciler.
Yalnız programımızın adı fotosentez değil, hayattan kareler. Zira hep kafadan uydurmaymış, kafadan uydurmaymış gibi nereye kadar?
Ama ben fotosentez olarak değiştirdim.
Hayattan kareler. Yani hayatımızın çeşitli bölümlerini anı yakalayarak internetten seçtiğimiz güzide bir bölüm.
<laughs> Kara bıçakla kendime saplandım.
Kara bıçak. Kara bıçak tez duyulur.
<laughs> Evet, fotosentezin <laughs> fotosentez değil miydi programımızın adı?
Bugün yine bazı... Evet. Değil.
Neydi?
Hayattan kareler.
Evet, rezalet bir isim sevgili izleyiciler, Hayattan Kareler.
HÜYOPS. Ama hayattan kareler tamlamasını duyduğunuz anda gözlerinizden akan birkaç damla yaşı duyar gibi oluyoruz.
<laughs> O yaşa engel olabilir miyiz?
Olamayız.
<laughs> Peki.
İnternetten fotolar falan da diyebiliriz ama çok şey, lalet tayin olur yani.
Hayattan Kareler daha lalet dahil.
Hayattan kareler.
<laughs> Evet. Sevgili izleyiciler, yine seçtiğimiz bir takım foto dostlarımızla yayınınızdayız.
Evet, Vedat Contemporary adını verdiğimiz uzun adıyla Vedat, kısa adıyla Vedat Contemporary değil kendisi.
Vedat Smith. Vedat Smith değil mi kendisi?
Yine bazı bir şeyler seçmiş. Biz de onun seçtiklerinden biraz daha fazlasını seçerek, yani onun seçtiklerini eleyerek de diyebiliriz.
Evet. Seçki mi diyorsun Cenk'ciğim?
Sizler için muhteşem bir seçki hazırladık. Gerçekten de hayatınızdan kareler göreceksiniz. Mesela bu kare.
Evet. Gerçekten tam bizim hayatımızdan ama evet, 80'ler und 90'lar karesi.
Üstelik tam da bir kare.
Yani sizin çocuklarınız Spotify'dan şikayet ede dursunlar. Onlar gerçek mücadelenin ne olduğunu bilmiyorlar bile şeklinde bir söylemde bulunmuş arkadaşlar. Biraz mesajı fazla geldi bana Cenk'ciğim.
Mesajı biraz artık yani hayattan karelerden fazla bile fazla mesaj da olmuş.
Evet.
Yani bu bizim için çok normal bir şey. Bunu güzelce ayıklarsınız oradan. Teybin içerisinde orada bir okuma kafası vardır.
Evet.
Onları böyle kaldırırsınız, çekersiniz. Sonra bir kalem yardımıyla diye manuel sarma dediğimiz sisteme geçersiniz.
Sararsınız. Ayrıca bu teybin markası, yani Maras, Karas, Daras öyle bir şey. Dandriz Yakınzi bir teyip olduğu için Raras olabilir.
Tabii ki sarar. Belki sarardır adı.
Tersi sarardır.
Evet.
<laughs> Dolayısıyla bu teyip tabii ki sarar ama kaliteli, kaliteli bir teybe, kaliteli bir kaset kullanırsanız böyle bu tür sarmalarla karşılaşmazsınız sevgili izleyiciler.
Siz de eğer bir kaset alacaksanız teyip dedim. Kaliteli mi yoksa kaliteli mi derseniz kaliteli derse daha iyi demektir.
<laughs> Evet, ayrıca bu kaset sarması olarak dillendirilirdi o dönemde. Aa, kaset sardı falan gibisinden ve o esnada evet, yani o sırada çalan müzik gibisinden bir ses çıkar ve
Aslında bu kasetin işi. İşi bu.
Zıngır falan gibisinden motorun yanmaya doğru gidişi serzenişinde bulunulurdu.
Bozuk robot. Değil de aslında burada struggle dediği motorun struggle'ından bahsediyor. Benim gücüm buna yetmiyor gibisinden.
Diyorsun. Ama ileri seviyede olanlar kaset tam sarma şeysine, yani kasette bir problem varsa, adi bir kaset kullanıyorsanız tam saracakken teyipte, evet, tam saracakken o ileri teknoloji kaliteli teyipler çlaks diye atmak suretiyle sarma olayının önüne geçmişlerdi sevgili izleyiciler.
Teyipte yani. Evet. Bir nevi arabadaki ABS sistemi diyebilir miyiz?
Evet, önünü alıyordu. Kasetin ve teybin bozulmasının önü alınmış oluyordu böylelikle.
Evet. Ama zaten siz eğer iyi bir kaset dinleyicisiyseniz zaten biz mesela Erdem amcanızda bir tane Walkman'imiz vardı university'deyken, ona çift çıkışlı bir şey aldıydık. Oradan bir kulaklık Erdem amcanızı, bir kulaklık bana şeklinde bir şarkıyı çok beğendiysek kalemi şu şekilde elimize tutup diğer eli kaseti takıp bir şarkılık geri sarardık.
Evet. Çünkü pilin bitmemesi için gereken önlemler alınırdı sevgili izleyiciler. Bu arada çocuklar sevgili Spotify'dan nasıl şikayette bulunuyorlar Cenk'ciğim? Nesini beğenmiyorlarmış?
Spotify'ın eski halini sen bilir misin?
İlk Spotify dönemleri mi?
Evet.
Hayır, bilmiyorum.
Pandora.com.
Ha.
Erdem amcanıza şöyle demiştim. Pandora.com diye bir şey var. Burada sana diyor ki bak bu şarkıyı beğendiysen bunu da beğenebilirsin ha falan diyor demiştim.
Evet.
Büyük şaşkınlığa uğramıştık.
Gerçekten de o dönemde bizi şaşkınlığa gark eden bir olguydu kendisi. Ondan bile şikayet etmedik sevgili izleyiciler.
Evet.
<laughs> Geçebilir miyiz bu güzide fotoyu?
Geçelim ama ne güzeldir hayattan.
Kasetin ne müziği ne olduğuna bakalım mı? Hiç okunmuyor. Yani çok kötü bir çekim sergilenmiş.
Okunmuyor. Reklam olmasın diye koymamıştım Mehkin.
Evet. Yogaya mı başlamak istiyorsun?
Start by bending over and picking up your dog shit.
Evet, önce eğil de şu köpeğinin şeysini, dışkısını al, Allah kahretmesin diye. Bu sanırım şu evde oturan biraz huysuz bir komşu tarafından yapıştırılmış.
Evet. Buna da diyor yogada aşağı köpek pozisyonu denir zaten. Ondan sonra ortalığa buralara bırakmayın falan şeklinde. Sen köpeğin Miyav'ı,
<laughs> Miyav değil, Mia.
Miyav daha güzel bir isim o. <laughs> Gezdirirken bu tarz olgulara dikkat ediyor musun?
Yani Mia zaten tasmasız gezdiği için kendisinin dog shit'ini ben görmüyorum bile, Allah kahretmesin. Uzaklara gidiyor.
Köpeğin senin
Yapılması gereken yere bırakıyor ve geliyor.
olduğuna emin misin? Yani çıkınca bu köpek benim işte falan dediğin oluyor mu?
Ay, çağırınca geliyor canım. Bu arada hemen şunu da söyleyeyim huysuz komşumuza. Sevgili poşet dosyayı iyi zımbalamadığı için, yani iyi altı açık olduğu için oradan içine su almış ve poşete koymasının bir anlamı kalmamış. Kağıt alttan ıslanmış, o su yukarıya doğru yürüyecek ve bu yazıyı kimse okumadan bu heba olacak sevgili izleyiciler.
Evet. Muhtemelen bu mendebur komşu dur bak şimdi kapalı kısmını üste koydum kağıt ıslanmayacak <laughs> falan diye de düşünmüş olabilir ama işte ortada.
<laughs> Evet. Bu arada Want to Start Yoga dediğine göre orada herhalde bir yogaya giden ya da yoga eğitmeni olan bir komşusuna nazire yapıyor olabilir mi Cenk'ciğim?
Olabilir yani bu köpeği gezdirsen yoga yapmayı biliyorsun da o köpeği gezdirmeyi bilmiyorsun gibisinden bir çemkiriş, halka çemkiriş, halka çemkiriş var.
Çemkirim sezin. <laughs> Ulusa çemkiriş.
Peki.
İşte arabanın hası.
Yeylay dediğimiz araba dostumuz.
Evet, yani bu bir cuma gecesi. Niye cuma gecesi?
<laughs>
Herhalde bu arabalarla hep cuma geziliyordu falan gibisinden.
Yani herhalde tatil başlangıcı anlamında mı?
Cumartesi de, çarşamba da, salı da olabilir.
Evet, bu arada arabaya bad boy demesi de bizi biraz üzdü sevgili izleyiciler.
Evet.
Evet, yani çocuklarınızla bu arabada bir cuma gecesi hayal edin falan gibisin.
Çocuklarınız yani çetedeki tayfayla diyor yani.
Evet, tayfanızla diyor, evet.
The Boys der.
Peki bu L koltuğun sebebi ne? Yani o çeteyi oradan mı çıkartıyor?
Bu bulunmuş ilk L koltuk olabilir. Hani L şeyini çıkartan. Yani burada takılıyorlar. Bir tane arkadaş da kurban olarak arabayı kullanmak zorunda kalıyor.
Kurban.
Halbuki onu da döndür, direksiyonu ortaya koy. Direksiyonda biraz da sen kullan deyip döndür, o biraz da o kullansın. Ama işte dizayn o yıllarda çok şey.
Evet. Tabii yani o yıllarda dönen sadece koltuklar olmuş sevgili koltuğumuz.
Evet.
Ama yani burada tek bir arkadaşımızın oturarak bu tanıtımı yapmış olması da bizi biraz üzdü değil mi Cenk'ciğim?
Bir de şu alttaki fotoğrafın arkasında da yani üst fotoğrafta anlayacağınız üzere baggage kısmında da bir şeyler var.
Orada da bir ters L koltuk var. Yani bunun tam tersi bir L de orada var sanki.
Bir L'de orada onlar da başka gibisinden.
Ha, o yüzden çete yan yana konuşuyorlar falan arkadan arkaya.
Ha.
Evet. İlginç yani yayla.
Yani 2, 4, 5, 4 arkaya 9, 10 kişi,
Ha, evet. 10 kişi. Bu arada arkada bir koltuğun olduğu kesin Cenk'ciğim. Yani buradan gözükmüyor diyebilirsin ama bence kesin çünkü arkaya da insanlar oturunca bagaja yer kalmayacağı için bagajı arabanın tavan nahiyesine mıhlamışlar. Dolayısıyla aile boyu gerçekten de birkaç bad boy'un bunun içerisinde olacağını, 11 bad boy mu şoförle beraber mi?
11. 10, 10, 11.
Şoför good boy mu?
Şoför dahil. Yeah, he is the good one. Chosen one.
Neo.
<laughs> Bu arada arka tarafa aslında güzel bir jacuzzi de konabilir.
Belki de jacuzzidir o, olamaz mı?
Olaps. Ama yani bu fotoğrafı madem bunu sen internete koyuyorsun, şu arkayı da koysana kardeşim.
Olap Sayday sevgili izleyiciler. Evet yani aç o bagajı, onu da görelim. Diğer tarafın kapıları da böyle birisi ters birisi düz mü açılıyor? Yoksa orada hiç kapı mı yok? Çünkü şimdi mesela diğer tarafın arka kapısının açılmasının hiçbir manası yok. L koltuk onu kapatacaktır, Allah kahretmesin.
Evet, o arkadaşlar baggage'dan çıkmak durumundalar.
The baggage, yeah.
Bruce Springsteen, Bruce Butchkinson abimizin öyle şarkısı vardır, bagajımdan çık diye.
Evet, <laughs> bagajımdan çık. Geçebiliriz. Wow.
1 milyon sivrisineği bu arkadaş biriktirmiş. Herkes peçete biriktirecektir ya, bu arkadaş da sivrileri biriktirmiş.
Florida Sanibel'de yakalanmış sivrisinekler. Fakat sevgili arkadaşımızın bunu 1 milyon sivrisinek olduğunun ben atmasyon olduğunu düşünüyorum. Çünkü oturup da bunu sayamaz. Saysa da zaten bir kişinin 1 milyona kadar saymaya pek ömrü vefa etmez. Yani yıllarını alacaktır.
Bence şöyle bir durum var orada. Boşuna bu masada şey yapmamış. Çünkü oraya bütün ekip, yani 10 kişiden oluşan sivrisinek sayma ekibi oturmuş. Hep beraber saymışlar. Bitenler çıkmış. O da fotoğrafı çekmiş.
Evet, buna bir de toplu katliam da diyebiliriz değil mi Cenk'ciğim?
Bu sevgili Jelwell dostumuz kaç santimetroluk?
30 cm olarak öngörüldü tarafından.
30 cm gibi duruyor.
Bir kısmı inçleri, bir kısmı ise CM'leri gösteriyor.
Evet, yani 30'a 30 desek
Şu üst taraftaki de şeyi gösteriyor.
yüksekliği de varmış.
Orada da sanki 7, 8, 10, 9, 8, 7 cm gibi duruyor.
7 inçtir o. 7 inçtir o.
İnç kısmı evet.
Evet, ilginç bir şey paylaşı. Bunun bir sevgili toplantı odasında sergilenmesi <laughs> ne diyeceksin Cenk'ciğim? Yani bir gönderme mi var?
İşte adamlar saymış, saymış toplantıyı bitirmişler yani. Toplantılarda böyle saçma şeyler yapıyoruz anlamında bir şey.
Evet, bugünkü toplantıdan çıkan sonuç falan gibisinden paylaşsaydı daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum.
Sivrisinekleri öldürmeyin, bırakınız emzinler.
Wow.
Aa.
Evet, Guitara ya da kısa adıyla gitar dostumuzun hangi şeklinin nasıl isimlendirildiği mi Cenk'ciğim bu?
Evet. Yani ondan sonra benim gitarım şöyle gibiydi. Bak Erkin Koray zamanında kullanıyordu falan demeyin diye size bunu şey etmişler.
Demeyin öyle.
Mesela benim her zaman için şeyim favorim Firebird adını verdiğimiz arkadaşımızdır.
Hangisi o Firebird? Şu.
Şu soldan aşağıdan ikinci.
Evet, dandik bir şey, yani şekilsiz bir şey, yamuk. Bu arada benim gitarım da Strat. Aa, benimki de Strat falan diye hava atmaya çalışan dostlarımız, hayır değil. Sadece sol üstteki köşedeki gibi olanlar Strat ama alttaki VIP'nin ondan ne farkı var Cenk'ciğim?
Bir tık daha büyük. Biraz daha bak basenleri geniş.
Hafiften.
Bu arada tele de severiz, onu da söyleyelim.
Evet.
LP de iyidir.
Tele hangisi?
Tele yanındaki bak. Bunlar hep eski usul olanlar.
Benimki tele galiba, değil mi?
Seninki tele değil.
Tele olması lazım.
Bir dakika. Seninki SG.
Öyle mi? Altı bu kadar uzun muydu? Hatlayamadım şimdi.
Uzundu ve iki tane de buraları sivri ya kulakları.
Ha, üstünde de var. Doğru doğru. SG, evet.
Erdem amcanıza yıllar önce bir SG aldıydık da neydi? ESP miydi?
ESP sevgili izleyiciler.
Bir de Vox şey aldıydık.
Hala durur kendisi.
Amfi aldıydık kendisine.
Evet, o da sende mi acaba? Nerede o?
Yok hiç bende yok. Ben aradım geçen gün de yok. Bende değil sevgili izleyiciler.
<laughs> Bu V2 ile V1 nasıl değişiyor? Yani biri diğerinden daha kısa olunca kanatların, uçların ona V2 mi deniyor?
Evet. Yani V2 saplanabilen ve zor saplanıyor. Yani basçıya saplayacağım artık yetti dediğin V2.
Warlock olan var.
Star olan felaket.
Star, evet, rezalet.
Zaten bir yani aslında Strat, Tele ve hadi SG'yi say. Firebird de biraz uydurma işindir ama geri kalan tamamen aman fıs.
Onun dışında pek doğru düzgün şey yok yani. Biraz tırışkaya hınzı. Hele de Iceman beni biraz irite etti, Allah kahretmesin.
Evet, ama ortaokullu dostlarımız eğer metal çalacaklarsa Warlock.
V2. Ha, Warlock da olabilir. V2 onları da tercih ederler genellikle.
Ama V2'yi çalması inanılmaz zordur. Çünkü kolunuzu falan yaslayacağınız bir yer olmadığı için arkadaşınızın omzuna koymanız <laughs> gerekir.
Rahatsız bir dostumuz. <laughs> Oradan da şöyle çalmanız lazım. Bağlama usulü. Evet.
Yazısız bir fotoğrafımız.
Aa, yine bir, evet, burada ne olduğunu anlamamız isteniyor. Ben size hemen anlatayım. Bakın arkadaş rahat bir <laughs> pisuvar keyfi için bir alın yastığı gerçekleştirmiş.
Çok teşekkür ederiz. <laughs> Evet.
Burada da bir koca kafanın izini görüyoruz.
Yani <laughs> şimdi oraya alnını dayadığında vücuduna verdiği ağırlıkta herhangi bir azalma oluyor mu? Yok. Yani sadece mesela başı falan dönüyorsa arkadaşımızın, sarhi ise, sarhi midir?
Zaten onun için muhtemel. Ama şimdi başı dönüyorum, şuraya yaklaşayım diye arkadaş direkt ayaklarıyla pisuvara dalacaktır, onu da söyleyeyim.
Ben hemen pisuvarın üstündeki prizi <laughs> anlayamadım ya da orada USB mi artık da bir şey var orada. Yani biraz Alan Turing'in orada ne işi var diye düşünüyorum.
Niye orada şeklinde. Belki şeydir, hani bunu biraz daha sola, sağa, öne doğru çekme şeyidir, kumandasıdır.
<laughs> Ayrıca suya çok yakın olmamış mı yani? Hani biraz tehlikede arz gibi duruyor.
Çok. Evet. Ama benim şöyle bir planım var. Tamamen şeyin önüne, suyu dostumuzun şeyin önüne, duvara, <laughs> ne düşmanımız mı?
Su dostumuz.
Oraya gerçek bir priz takmak suretiyle suyu açtığımız zaman diye prizden çıkıp yanında da bir tane anahtar, ya onunla açıp kapıyorsunuz. Böyle bir korku tuvaleti fikrim var açıkçası.
<laughs> Horror tuvaleti.
Horror WC.
Evet, yine bir sevimli pis velet görüyorum.
Burada hemen gördün mü bu çünkü şey aslında.
Tabii ki.
Ne o?
Bir saklanma şeysi.
Hidden Object Game. Buradaki devamlı oyun oynayan genç dostumuz SA Türk var mı, SA Türk var mı diye sorarken bu rahatsız etmesin diye ona fırça şey etmiş. Bu da orada bulunmak istiyor Veledizyak.
Evet, oraya gitmiş ama annesi geldiğinde ya da belki hani senin burada ne işin var demesin diye onun arkasına saklanmış da olabilir. Fakat buradaki sevgili gardırop benim biraz dikkatimi çekti. Yerden bir miktar yüksek, sanki bir kapı bir salona açılıyormuş gibi bir kapısı var kendisinin Cenk'ciğim.
Bir salon değil de belki gizli dehlizleri açılıyor olabilir. Çünkü kendisi uzunca bir gökdelenimizin 36.
Dehliz. Evet.
katında
<laughs> Bayağı da yüksekteyiz karşıya baktığımızda. Yere kadar pencere olması da bunun bir plaz dostumuz olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla burada oyun oynayan arkadaşımız çalışacağı yerde işini gücünü bırakmış oyun oynuyor.
oyun oynuyor. Bir de buradan şunu da anlayabiliriz. Sevgili gardırobumuz oldukça pahada da ağır bir dostumuz. Yoksa onca katı böyle eski püskü görünen bir şey için uğraşmazlar.
Evet.
Yeni bir tane koyarlar oraya.
Fakat tabii boyası biraz tırışka gibi duruyor. Yani çok eskimiş. Çünkü yerde bir onun boyasını yenilemek üzere alınmış bir rulo görüyorum Cenk'ciğim.
O ruloyu ben kedi tüyü temizleme rulosu olarak algıladım.
<laughs> Kedi tüyü temizleme rulosu 50 metre olmaz, Allah kahretmesin.
Canım işte adam bulduğu bir şeye sarmış işte.
Karşımızdakinin kedi tüyünü mü temizleyeceğiz? <laughs> Anladım.
Şuradaki nedir? Hammer diyor.
Oradaki koli de evet bir balyoz kolisi. <laughs> Diyeyse.
Hammer. Devasa balyozumuz Hammer.
Evet.
Elektrik süpürgesi olsa gerek mi?
Ama yo, direkt balyoz resmi var ve hammer çekiç diyor. Yani hani
İlginç bir oda. Yani
belki yani şöyle olabilir. Bir 12'lik hammer <laughs> kutusu olabilir kolisi. Burası bir hammer şirketi olabilir.
şey olabilir mi? Duvara ekran asma aparatı olabilir mi? Hammer markalı.
<laughs> Olabilir yani, gerçekten ilginç.
Fotoğrafımıza daha uyumlu. Ama buradaki kravatlar da uyumsuz.
Ya da Evet, yani hani orada bir çocuk daha var bu arada. O niye saklanmıyor? Diğeri, yani bu iki çocuk birbiriyle saklambaç oynuyor olabilirler mi?
Orada bir çocuk yok. Ayakları nerede onun?
İşte yok, bir tane daha mont var. Çocuğu yok yani, onu diyorum.
Ha.
Yani birisi öbürü de bunu arıyor olabilir. Hani saklambaç oynuyorlarsa.
Olabilir. Bu da hiç iplemeden League of Legends oynuyor diyorsun.
Hadi siz kendiniz oynayın, ben de bilgisayarda biraz oynayayım demiş.
Hadi biraz kendiniz oynayın.
Aslında herkes oyun oynuyor sevgili izleyiciler.
Ya işte böyle bir dünya.
Evet, Taç Mahal.
Taj Mahal'i yukarıdan görmemizin zevkini yaşıyoruz şu anda. Bakın Taj Mahal'e dünya kadar yer ayrılmış. Onun dışındaki herkesi dip dibe koymuşlar.
Evet, bir yani düzgün olmayan bir şehir görüntüsü var. Biraz karmaşa görüntüsü sezinlenmiş.
Evet. İşte buradan şehir bölge planlaması okuyacağın da ne olacak diyenlere bir <laughs> ders niteliğinde bir foto.
Tabii şunun için konmuş. Hep şu şehir görüntüsünün bittiği yerden çekiliyor zannımca bu sevgili Tac Mahal fotoğrafları. Biraz daha geriden ve yukarıdan alın da görelim sizi gibisinden bir meydan okumaç sevgili izleyiciler.
Evet. Ama tabii bunun çekildiği yerde bir gökdelen olamayacağı için bir drone dostumuzdan yardım alınmış.
Drone dostumuz. Geçebiliriz. Tac Mahal buradan da çok güzel sevgili izleyiciler.
Çok güzelmiş. Çok inanılmaz güzel. Mutlaka gitmeliyiz.
Evet, yani bir hacker için ne kadar zor kırmak.
Şifrenizi çözme süresini söylüyor.
Evet.
Şimdi 1 2 3 4 C şifresi için bakayım ne diyor mesela. Numbers only değil. Lowercase letters. 1 2 3 4 C 4 instantly. Benimkini hemen çözebiliyormuş.
<laughs> Anında. Ama eğer 18 şeyli karakterli bir şeyiniz varsa, şifreniz varsa sevgili izleyiciler, sadece numaralardan oluşuyorsa 3 haftada çözüyorlar. Yani en iyi hacker bile herhalde. Lowercase letters ise sevgili 2 metre uzaktan çözüyorlar. <laughs> 2 milyon yıl mı o Cenk'ciğim?
Ne o? Nereye okuyorsun? 2 milyon yıl, evet.
Şurayı okuyorum. Vay, inanılmaz. Ve en şeysi de 438 trillion years demiş. Numbers, upper and lowercase letters ve symbols.
18 tane her bulduğunuzu yapıştırdınız. Yani blockchain şifresi gibi düşünürseniz
Evet, büyük küçük harfler, semboller ve numaralar eklediniz miydi? 438 trilyon yılda ama sonunda çözülüyor. Bu çözülüyor.
çözülecek mi? Çözülecek. Ama tabii bu tamamen kendi şeylerini satmak için bir tür reklam diye düşünüyorum. Yoksa kim 1 2 3 4 C'yi çözecek de uğraşacak onunla?
Ben de öyle düşünüyorum.
Kaç kere deneyecek?
Zaten 1, 2, 3, 4 C'nin çözülecek bir yanı yok. Cenk amcanız direkt söyledi sevgili izleyiciler. Kendisinin şifresidir. <laughs> Aa, ne kadar ilginç bir gitar ismi.
Bir gitarre. Çakma gitarın dibindeyiz adlı.
Evet, ama kimse fark etmiyordur bunu herhal. Değil mi Cenk'ciğim?
Gitar alacak adam fark eder. Burada Bender yazıyor falan ama şöyle olabilir.
Aha.
Yani bir tane de
Bender değil midir zaten o meşhur gitar falan diye de.
Fassbender.
O zaten artist adam, bak kendi şeyini yapmış.
Evet.
Bunu tabii gitar alacak olan adam bakar der ki ama ya bu kaç para işte, bu işte biraz zam geldi ama indirim de var yani 8.000'den 4.000'e düştü <laughs> falan derken bir de 200 liraya bu var diyebilir hani.
Gibisinden. Evet, yani dolayısıyla tamam, sonuçta harflerin fontu da aynı.
Evet.
Sadece bir harf fark var. Bunun nesi eksik diyerek bunu gayet güzel alabiliriz yani, değil mi Cenk'ciğim?
Bir de Cizmaster demiş.
<laughs> Evet. O da ilginç olmuş. Bu da böyle bir...
Olur, ben alırım, şey yapmam yani fiyatını yazmamış olmaları üzüntü verici.
Ha, bu benim evet tahminatörlerdeki sistem ve benim çok sevdiğim bir sistem.
Aa, bu bizim tahminatörlerdeki sistem.
Aslında kendi aracıma eğer ki sedan bir aracım var aslında, onun arkasına güzel böyle bir sistem koyabilirim. Arkadan arkadaşımız sevgili uzunları yakık bıraktığında bir düğmeye basıyorsunuz ve bagaj açılarak kendisine uzunların ne demek olduğunu gösteriyor.
Bu bir ayna vasıtasıyla gerçekleştiriliyor.
Hayır, ayna vasıtasıyla değil. Bunlar LED ampullar ve buraya bastığın zaman direkt LED'ler, çünkü ışık yanıyor şurada.
Ama işte tamam ama gerek yok ki ona aslında. Yani.
Ama aynada adam direkt kendini görür.
Ama ışığına da görecek.
Arabası aa ne güzel gidiyorum falan diyecektir.
Kendini göremez o ışıktan dolayı aa ben gözükmüyorum falan deyip direksiyonu sağa sola kırabilir.
Neyse, o da başka bir şey. Bu arada arkadaki aracımızın bunun bagajı açıldığında soru işareti, soru işareti <laughs> diye bir şey söylüyor olması ilginç sevgili izleyiciler.
Ne dedin? Soru işareti.
<laughs> İlginç.
Yani olabilir.
Ve üstelik bunlar yavaş gidiyorlar, hızlı gitmiyorlar. Çünkü çizgilere bakın sevgili izleyiciler, tek tek sezinlenebiliyor ama hızlı giden bir araç olsa bu çizgileri birleşik görürdünüz, Allah kahretmesin.
Evet. Bir de arkadakinin şeyleri uzunları yakması gereksiz. Çünkü orta şeritte gidiyor. Yani direkt sollayabilir aslında adamı. Demek ki bir şey var ortada.
Evet, yani bir maraz garez durumu var.
Garez. Garez.
Yani bence bu sonuç ileride karakolda bitecektir sevgili izleyiciler, bu gezinin sonucu. İşte bu da farklı bir olgu. Meğerse
Meğer işte içinde insan var dediğimiz bir sürü şeye inanmıyorsunuz. Alın işte içinde insan var.
evet, Jurassic Park dediğimiz sevgili filmde de bakın adam bütün film boyunca böyle durduysa bu adam daha sonra doğrulamamıştır diye düşünüyorum.
<laughs> Yani ama ben filmi Velediziyak yıllarında izlerken ya ne güzel yapmış adam, bak ne kadar güzel hareket ediyor falan dediğimi hatırlıyorum.
<laughs> Çekimler bittiğinde.
Demek ki işte bütün iş bu amcadaymış.
Ben onların içinde insan olduğunu anlamıştım filmi izlerken de. Yani bir <laughs> minimal doz.
Hadi canım. Ben bir tek bu çocuğun insan olduğunu anlamıştım.
<laughs> Onun da içinde insan var bence. Evet.
Yani ama yine de bak şu kollarla bile o şekilde şey yapması zor. Bence bir atmasyon olabilir bunda.
Yalnız tabii burada şöyle bir olgu da var. Bir zayıf kıyım. Bir dostumuz bu formda durduğunda ayakları aynı dinozor şeklinde bir söylem de var. Çünkü bakınız ayaklarına herhangi bir giydirim yüz yapmamışlar.
Evet. Ayrıca herhangi bir mayo, iç çamaşır da giymeye gerek duymamış kendisi.
<laughs> Evet ama o arkadaşımız da gerçel insan değil. Sanki mankın. Hani böyle yapılıyor bu falan gibisinden.
Mankın Konkan, evet, bunu buradan bu şekilde şey diyoruz gibisinden.
Evet, peki üzerindeki o şey madde nedir? Yani kilden mi yapıyorlar bu sevgili dostlarımızı?
İşte onu demek poliüretan dediğimiz bir maddeden yapıyor olabilirler.
Evet, sevgili dinozor dostu bir yayın.
Hiç dinozordun mu? Ah ah dinozor muydun? Hiç dinozordun mu? Ah dinozor muydun? Dan, dun, dan.
Dan.
Dan a. Bitti mi?
Bitti. Tabii ki boşuna şarkı söylemedik Cenk'ciğim.
Vay be, meğer istem dışı olarak bölümü de bitirmişiz, iyi mi?
Evet, böylelikle bu bölümün de sonuna gelmiş olduk.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.